Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem kolay hem güzel hem zarif hem çok şık harika bir model yapacağız. Bu güzel iki şiş örgü modelim sevgili hanımlar. Sizler de benimle birlikte yapmak isterseniz iplerinizi, şişlerinizi hazırlayın. Mükemmel üstü bir model yapacağız. İnanın çok çok güzel ve çok kolay, zor gibi görünse de kolaydan kolay, basitin basiti bir model. Evet, bu güzel modeli sevgili hanımlar şöyle Nako Elite Baby'nin güzel bir tatlış rengiyle hazırlayacağım. Orta kalınlıkta bir ip sevgili hanımlar. Şöyle orta kalınlıkta bir ip. Gördüğünüz gibi çok tatlış güzel bir renkle yapacağız. Şöyle üç milim şişlerimi kullanacağım arkadaşlar. İnanın hanımlar, bu güzel model çok güzel. Bu güzel model çok güzel diyorum. Bu model çok güzel. Şöyle altı ve altının katlarından oluşan ilmekler kullanacağız. Şöyle hemen atalım. bir, iki, üç. üç milim şişlerimle yapacağım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı. altı ilmek benim bir modelim bakın. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinci model için bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmek daha attık. iki ilmek de kenar ilmeği. bir, iki. Hemen ilmeklerimizi sayalım bakın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ilmeğimiz var. Hemen şurada bağlayalım. altı ve altının katları artı iki ilmek yaptığımızda yirmi ilmeğimiz oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle bakın. iki, dört, altı. iki, dört, altı, iki, dört, altı ve iki ilmek. Hemen ben e, modelime geçeceğim arkadaşlar. Şöyle bir sıra arka yüzden ters örelim. Sizler dilediğiniz lastik modellerinizi yapabilirsiniz. Çok güzel lastik modelleri var. E, istediğiniz lastik modellerini uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzde desenimi kuracağım arkadaşlar. Burası hazırlık sırası. Ben lastik yapmadan modeli kuracağım için arka yüzünde bir sıra ters örüyorum. Bu arada henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olup yorum ve beğenilerinizle de destek verirseniz mutlu olurum sevgili hanımlar. Evet, şöyle arka sırasında bir sıra ters ördüm. Önüme bir sıra düz örgü çıktı. Şimdi modelimin birinci sırasındayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada altı tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kenar ilmeğinden sonra bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ördüm. Şimdi altı tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı düzümü de ördüm. iki, dört, altı. Yine altı tane ters. bir, iki, ipimiz çatallı bir ip olunca iki, üç, dört, beş, altı ve kenar ilmeği. altı tersimi yaptım. Kenar ilmeğimi de ters yaptım. Şimdi modelin birinci sırasını bu şekilde kurdum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Modelin arka yüzünde ilmeklerimizi hep ters öreceğiz arkadaşlar. Biz modelimizi örgümüzün ön yüzünde kuruyoruz. Arka yüzünde yapacağım, yapacağımız işlem her seferinde ters örgü. Evet, şöyle ters örgülerimizi örelim. Modelin üçüncü sırasındayım. İnanın müthiş bir model hanımlar. Modelimiz ilerleyince göreceksiniz. Şimdi modelin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada altı ilmeğimi ters olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın altı ilmeğimi ters ördüm. Yine altı ilmeğimi düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birinci ve ikinci sıradaki yaptığımız işlemi burada yine üçüncü ve dördüncü sıralarda da yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi altı ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve kenar ilmeği. altı tersi yaptım, kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin üçüncü sırasında da bu işlemi yaptım. Modelin dördüncü sırasındayım ve arka sırasındayım. Burada da tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir işlem yok. Tüm ilmeklerimizi sıra boyunca ters olarak örelim. Şu şekilde ters olarak öreceğiz. Evet, sıra boyunca ters ilmeklerimizi de ördük. Şimdi modelin dördüncü sırasını tamamladık. Şimdi modelimize şöyle bir şekil vereceğiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bakın altı tane haroşa örgüm var. iki ilmek düz örüyorum. bir, iki. Modelimizin beşinci sırasında yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz ördüm. Şu iki ilmeğimizi bakın bir kez örüyorum, bir doluyorum, bir kez daha örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek elde etmiş oluyorum. Hemen yanındaki ilmeği de aynı şekilde bir kere ördüm, bir doladım, bir kere daha ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkardım bakın. Hemen kenardaki iki tane haroşa örgüm var bakın, ikisini düz örüyorum.
Bakın iki ilmeği düz ördüm. Yine bu aradaki altı düz ilmeği örüyoruz. Burada bir işlem yapmıyoruz. altı ilmeğimizi düz olarak örelim. Evet, altı ilmeği düz olarak ördüm. Yine altı haroşaya geldim bakın. altı haroşanın iki tanesini düz örüyorum bakın. Sonra bu iki ilmekle işlem yapıyoruz. Bir kere örüyorum, bir doluyorum, bir kere daha örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. Hemen yanındaki ilmekten bir kere örüyorum, bir doluyorum, bir kere daha örüyorum. Evet, bu şekilde hanımlar hemen yanındaki iki haroşamızda yine düz örüyoruz. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Evet, modelin beşinci sırasında bu işlemi yaptım hanımlar. Modelimizin altıncı sırasındayım ve arka sırasındayım. Tüm ilmeklerimi yine ters olarak örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkardığım ilmekleri örmeden alacağız arkadaşlar. Bakın kenar ilmeği iki ters, bir ilmekten üç ilmek aldığım ilmekleri örmeden şişimi alıyorum bakın. Hemen bu üç ve üç e, ilmeklerimizi örmeden şişimi aldım. Aradaki terslerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arasında iki model arasında on tane ters ilmek var, ördüm. Hemen üç ilmeğimi yine örmeden aldım. Yanındaki üç ilmeği de örmeden aldım. iki ilmek tersimi örüyorum. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet, modelin altıncı sırasında bu şekilde tamamlamış oldum. Modelin yedinci sırasındayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada sevgili hanımlar bakın iki tane düz ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. Şu üç ilmeği de yine örmeden şişimi alıyorum. Şöyle şişimin arkasına dönüp şu iki ilmeğimi bakın taktığı, ilk önce taktığım bu iki ilmeği alıyorum. Sonra bu üç ilmeği ilmeğimin şişimin başına getirip öncelikle bunu örüyorum. Bakın bu üç ilmeği birlikte örüyorum. İki düz ilmeğimi örüyorum. Bakın şöyle. Tekrar yine bakın bu üç ilmeği alıyorum. Buradaki iki ilmeği de alıyorum. Hemen bu defa diğer, şu modelde arkadan almıştık. Hemen buradaki üç ilmeği de önden alarak bakın yapıyoruz. Sonra buradaki iki ilmeği de ortaya getiriyoruz. bir, iki düz ilmeği ördük. üç ilmeği yerini değiştirdiğimiz üç ilmeği de birlikte ördük. Evet, şöyle bir desenimizi kurmuş olduk. Aradaki altı düz ilmeği örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın aradaki altı düz ilmeği ördüm. Yine şuradaki yaptığımız işlemi burada yapıyoruz. iki ilmeğimizi şişimize alıyoruz.
Sonra üç ilmeği şişimize alıyoruz. Bakın şu şekilde. Hemen arkasını çeviriyorum. Şu iki ilmeğimi, tek olan iki ilmeğimi şişime taktım. Üçlü ilmeği de hemen şişime taktım. En başa alıyorum. Üçünü birlikte örüyorum. Bu iki düz ilmeğimi de bir, iki düz olarak ördüm. Yine bu üç ilmeğimi ve arkasındaki iki ilmeği şişime aldım. Bu üç ilmeği önden bakın takıyorum bu defa. Alıyorum. Arkasındaki iki ilmeği de ortaya getireceğiz. Ve ikisini de düz olarak örüyorum. üç ilmeğimi de üçünü birlikte ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimin yedinci sırasında bakın bu işlemi yaptım. Modelin sekizinci sırasındayım ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. İnanın çok kolay sevgili hanımlar modelimiz. Ee, yeni öğrenen arkadaşlarımızın bile kolayca yapabileceği sıralı bir örgü modeli. Kaymalı bir model yapacağız arkadaşlar. Modeli kaydıracağız ve çok harika güzel bir görüntü çıkacak ortaya. Çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir model sevgili hanımlar. İnşallah sizler de benim gibi seversiniz. Evet, sekizinci sırayı da tamamladım. Şimdi biz bir modeli tamamlamış olduk. Ama şimdi sevgili hanımlar biz modelimizi kaydıracağız. Şuradaki yapmış olduğumuz işlemi buraya alacağız. Yani burada şimdi bir model olacak. Kenarlarda düz örgü, şu düz örgü kenarlarda olacak. Şimdi şu modeli de buraya almış olacağız. Şimdi ikinci modelimizi nasıl yapıyoruz? Modeli nasıl kaydırıyoruz? Birlikte yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada kenar ilmeğinden sonra altı tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, aşağıdaki modelin aynı işlemi yapıyoruz fakat modelimizin yerlerini kaydırıyoruz sadece. Evet, şimdi altı tane ters örüyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı sırada da şey altı ilmeği de ters olarak ördüm. Şimdi düz olarak altı ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve kenar ilmeği. Altı düzü de ördük, kenar ilmeğini de ördük. Şimdi modelin arka yüzünde tüm ilmekleri ters olarak örelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim arkadaşlar. Evet, bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi modelin üçüncü sırasındayım, ön yüzündeyim. Arkadaşlar ilk modelde olduğu gibi bir, bu ikinci modelin birinci ve ikinci sırasında ne yaptıysak üçüncü ve dördüncü sırasında da aynı işlemi yapacağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. altı tane düz ilmek örüyorum.
Şu şekilde altı ters ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı ters ilmeğimizi de ördük. Şimdi burada altı düz ilmeğimizi örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı düz ve kenar ilmeği. Evet, modelin hemen bakın arkadaşlar üçüncü sırasında bu şekilde yaptık. Arka yüzdeyiz ve modelin dördüncü sırasında yine tüm ilmekleri ters olarak örelim. Evet, tüm ilmeklerimizi ters örelim. Evet, tüm ilmeklerimi ters ördüm. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi sevgili hanımlar yine burada modelimize şuradaki yapmış olduğumuz işlemi şekli buraya vereceğiz. Kenar ilmeklerimi örmeden aldım ilmeğimi. Altı düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra altı düzümü ördüm. Burada bakın altı tane ters haroşam vardı. iki ilmeğini düz örüyorum. bir, iki. Bakın iki ilmeğini düz ördüm. Burada e, üçüncü ve dördüncü ilmekle e, üçüncü ve dördüncü ters ilmeğimizle bakın önce bir kez örüyorum, doluyorum, bir kez daha örüyorum. Bir kez örüyorum, bir kez doluyorum, bir kez daha örüyorum. Bakın iki, üçüncü ve dördüncü ilmekleri ne yaptık? Bir kez ördük, bir kez daha ördük. Üç ilmek oldu. Hemen iki tane düz ilmeğim hemen yanındaki iki haroşayı da düz ilmek olarak ördüm. Altı tane düz ilmeklerimi de örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelimin beşinci sırasında bakın bu işlemi yaptım. Modelin altıncı sırasındayım ve arka sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi yine ters olarak örüyorum. Bakın. Burada ters örelim ilmeklerimizi. Aradan aldığımız ilmekler vardı arkadaşlar. Bakın üç üç. Bu ilmeklerimizi biz örmeden alıyoruz arka yüzde. Bakın hemen şöyle ikinci üç ilmeğimi de örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimi yine ters örerek sıra sonuna geliyorum. Modelin altıncı sırasında bu işlemi yaptım. Evet, şu şekilde. Tekrar modelin ön yüzündeyim ve yedinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve altı düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın kenar ilmeğinden sonra altı düz ilmeğimi ördüm. Burada bakın iki düz ilmeğim var ve yanındaki üç ilmek. Bunları şişime taktım. Hemen arkasındaki iki düz ilmeği alıyorum. Şu şekilde geçirdim. Öndeki üç ilmeği de şişime takıyorum. Önce bu üç ilmeğimi örüyorum.
Bakın. Hemen bir, iki düz ilmeğimi de ördüm. Tekrar burada da yine üç ilmeğimi alıyorum. Sonrasında iki ilmeğimi alıyorum. Bu defa burada arkasından almıştık üç ilmeği. Bu defa önden üç ilmeği alıyorum. Sonra arkasındaki iki düz ilmeği alıyorum. Ortaya getiriyorum. Şu şekilde bir, iki düz ördüm. üç ilmeği de birlikte düz olarak ördüm. Ve kenardaki düz ilmeklerimizi artık örüyoruz. Modelin yedinci sırasında bu işlemi yaptım hanımlar. Evet, modelimizin sekizinci sırasındayız ve son sırasındayız. Evet, final sırasındayız. Kenar ilmeklerimi örmeden, ilmeğimi örmeden aldım. Yine tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, modelimizi ikinci modelimizde bu şekilde kaydırmış olduk arkadaşlar. Kaymalı güzel bir örgü modeli. Tüm sırayı şimdi ters örelim. Evet, sekizinci sıramız, şey pardon, yedinci sıramızda tamamladık. sekizinci sıramızı pardon. Şöyle modelimizi ne yaptık? Bir model kurduk. İkinci modelde nasıl kaydırdığımı gördüm. Şimdi bundan sonra arkadaşlar yapacak olduğumuz işlem birinci model ve ikinci modelin sürekli tekrarlarını yapacağız. Model ilerledikçe önce birinci modeli yapıyoruz. Sonra ikinci modeli, daha sonra birinci model, daha sonra ikinci model. Bu şekilde modeli kaydıra kaydıra devam edeceğiz. Şimdi modelimizi şuraya bir sırasını göstermek istiyorum. Tekrar şimdi bir e, bu kaydırdığımız modelde önce kaydırmadan yaptığımız bölümü yapıyoruz. Sonra kaydırdığımız bölümü yapıyoruz. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın burada altı tane ilmek ters örüyorum. Hemen modelimizin birinci modelin birinci sırasını göstermek istiyorum. dört, beş, altı. altı düz. iki, üç, dört, beş, altı. altı ters yaptım. altı düz. Şimdi yine burada altı ters yapıyorum. Yani modeli ilk kurduğumuzdaki bölüme geri dönmüş olduk arkadaşlar. Evet, bu şekilde hanımlar. Şimdi buradaki modelimizi buraya kuruyoruz. Bakın haroşa örgüler buralara geldi. Bu deseni bitirdikten sonra tek olan örgü ortaya gelecek. Bu şekilde modelimiz ilerleyip gidecek arkadaşlar. Şimdi modelimizin ilerlemiş halini görün. Şu modelin e, zerafetini görmenizi istiyorum arkadaşlar. İki ayrı renkte çalıştım. Muhteşem oldu.
Evet sevgili hanımlar, bakın modelimiz bu. İnanın çok güzel bir model oldu. Şöyle. Sizler bu modeli nerelerde kullanacaksınız hanımlar? Yeleklerde mi, hırkalarda mı, süveterlerde mi, bebek örgülerinde mi, bebek yeleklerinde mi? Yakadan başlamalı mı, eteğinden başlamalı yelekler yapacaksınız? Hırkalar, süveterler, atkılar, bereler mi yapacaksınız? E, yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Muhteşem bir model anlattığımı sizlere düşünüyorum. Bakın. İnanın çok kolay, çok güzel ve çok zevkli örülen bir model bakın. Ekranımızı büyütelim, yakından görelim. Şöyle. Çok kolay, şık bir model sevgili hanımlar. Kolay örgü modellerinden harika bir örgü modeli, örgü örneği. Bu örneği arkadaşlar arasanız bulamazsınız diyebilirim. O kadar güzel bir model. Gerçekten şu an başlanması gereken, örülmesi gereken modeller arasında on numara on yıldız bir model. Şöyle bir de farklı bir renkte çalıştım. O kadar sevdim ki hanımlar. Hemen onu da sizlere göstermek istiyorum. Bakın hanımlar. İki güzel ayrı model. Aynı modeli iki ayrı iple çalıştım ve muhteşem oldu. Bebek örgülerinde, yani bay bayan örgülerinde, yetişkin erkekler için diyemeyeceğim ama çocuk örgülerinde, erkek çocuklarda, kız çocuklarında kullanabileceğiniz harika bir desen bakın. Gerçekten muhteşem. Şöyle bir bakın, zerafet. Arkası da bu şekilde hanımlar. Evet, siz hangi rengi beğendiniz hanımlar? Sizce hangi renk daha güzel olmuş? Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Bu ara kanalıma yeni gelip henüz yeni keşfeden arkadaşlarımız varsa ziyaret ederseniz çok mutlu olurum sevgili hanımlar. Evet, modellerimiz bu şekilde hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir diyorum. Evet, evet hanımlar, iki ayrı güzellikle sizlerle birlikte oldum. İnşallah beğenmişsinizdir. Modelimizin nasıl yapıldığını adım adım sizlere anlattım. Gerçekten mü- müthiş bir model. Bu modeli kaçırmayın. Videoyu biraz uzun tuttum size en güzel, en kolay detaylarıyla anlatabilmek için hanımlar. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Bu güzel modelimizi sizler bakalım nerelerde kullanacaksınız. Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Nerelerden beni izliyorsunuz? Bunu da yorumlarda belirtirseniz çok çok mutlu olurum sevgili hanımlar. En güzel günler, en güzel yarınlar sizin olsun sevgili dostlar, sevgili takipçilerim. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı da unutmayalım.